Değerli dostlar, yine Ankara'da Hamamönü bölgesi Ulucanlar Mahallesi tarafında gezimiz devam ediyor. Bakın, tarihe ışık tutan eski Ankara evi ve restore edilmiş yeni haliyle. Fakat bugüne kadar dikkatimi çekmeyen bu evler arasında şimdi farkına vardığım bir şey oldu. Diyorum ya, çok gezenini bilir, çok okuyanını bilir. Hem gezen hem okuyan bilir, ikisini de yapan. Burada bir cami var. Ne alaka diyeceksin? Minaresi orijinal. on beşinci yüzyıldan kalma. Ve cami çok küçük bir cami. Fakat caminin minaresinden, caminin tabi restore edilmiş hali e, yapılmış. Caminin ismi dikkat çekiyor. Ankara'da bir cami daha var. O da Ulus semtinde Gıcık Kadın Camii. Cami isimleri de ilginçtir. Burada o e, hanımefendi gıcıklı olduğu için e, veya işte köyün adıyla e, Kaçık Köy mü, Kacık Köy mü o şekilde. Fakat buradaki Hemhüm Cami, bakın on beşinci yüzyıl cami. İsmi niye Hemhüm olmuş? O konuda bilgi vermeye çalışayım. Ee, bir rivayete göre buradaki imam çok hızlı okuduğu için okuduğu sureler anlaşılmadığından dolayı ismi Hemhüm olarak kalıyor. Diğer bir rivayete göre ise camiyi yapan, yaptıran kişi e, sürekli olarak konuşup söyledikleri de anlaşılmadığı için halk arasında ona Hemhüm olarak, yani hani deriz ya, hemhüm ne diyorsun, ne konuşuyorsun hemhüm, söylediklerin anlaşılmıyor. İşte böyle. Tabi bu bir rivayet, yani yazılı bir kaynaklara dayanmıyor. Dilden dile dolaşan. Eminim bazen de bizim Karadeniz fıkraları veya Ege'deki fıkralarımız, işte her bölgenin kendine göre e, bazı şeyleri, anlatımları, temel fıkra, e, bir gerçeklik payı olsa gerek. Ama e, o dönemin Ankara'sında dar sokaklarında, çıkmaz sokaklarında mahalle kültürünü yaşatan, mahalleyi bir arada tutan, evlerin bile olmadığı derme çatma işte e, yerlerde insanların yaşadığı bir dönemde Ankara'nın merkezinde, eski Ankara'sında Hemhüm Camii on beşinci yüzyılda eminim insanlar bir araya getiren, birleştiren, manevi unsurunu arttıran bir eser olarak günümüze kadar, özellikle minaresinde bakın sadece hoparlörler takılmış, on beşinci yüzyıldan kalma minaresi de duruyor. Ankara Ulucanlar e, Hamamönü bölgesinde şimdilik bu kadar değerli dostlarım. İnşallah sizler için yine devam edeceğiz gezilerimize ve paylaşımlarımıza.